Allah vere de bu Hilmi'ye çocuğu alıp parklarda, bahçelerde gezdirmeye, dışarısı buz gibi. Vallahi çocuk hasta olacak. Kadına dur diyorum durmuyor ya. Yerinde oturmuyor. İlle gezecek. Senin neyin var Orhan'ım?
Şu krediyi alamazsak ne halt edeceğiz? Onu düşünüyorum.
Kıpırdamayın!
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur. Kaldırın ellerinizi. Kaldır, kaldır. Bakma yüzüme. Geç, geç. Kaldır. Kaldır, bakma lan yüzüme. Kasada ne var ne yok hepsini doldur. Çabuk ol, çabuk ol.
Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Ver şimdi silahını bana. Ver! Düş önüme. Düş, yürü.
Orhan ne yapacağız?
Bankayı soyup gidecekler herhalde. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz işte.
Çek!
Yanlış bir şey yapayım deme ha.
Kıpırdamayın siz de.
Ulan şerefsizler.
Size konuşmayın kendi aranızda fısır fısır. Sen ne yapıyorsun orada? Hı? Ver şu telefonu. Ver! Polisi mi arayacaktın lan yoksa?
Yok abi, elimdeydi zaten telefon.
Ne bakıyorsun lan suratıma Ha?
Yanlış yapmayın ha.
Lan bırak çocuğu! Bırak lan çocuğu.
Ne oluyor lan?
Bırak! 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 Bırak şunu!
Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Geç! Bırak! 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 Geç! Geç şöyle! Geç! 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 Sakın kıpırdama. Geç şöyle. Geç! Geç! Çıkar maskeleri. Çıkar. Hemen polisi arayın.
Orhan'ım iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. İyi misin abiciğim?
İyiyim abi, sen de iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Helal olsun be abi. Aslan kocam benim. Kahramanım.
Ellerine sağlık.
Helal olsun be abi.
Helal olsun abi.
Helal olsun be abi be. Yakışır abime. Bravo be.
Polisi arayın, polisi.
Aslanım benim. Aslan kocam benim.
Vay şerefsizler.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.